Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün hava güneşli oldu. Çok güzel. Dün yağıyordu. Bugün güzel. Bakın yanda şu daire çektiğim yer komple çıkmıştı. Ayrı bir şekilde gelmişti buraya. Diğer tarafa orayı kaynattıktan sonra kaynak ağzı açtıktan sonra diğer tarafa flanş kaynattım bakın. Husqvarna 61 motor testerenin ipi kopmuş. Böyle işlerde herkes kendisi yapabilir. Ama derneğe uğraşmayı hiç istemiyorlar. Direkt tamirhaneye götürüyorlar. Herkes herkes değil. Bazıları meraklıdır, yapmayı ister, başarmayı ister. Bazıları hiç uğraşmaz. Evet arkadaşlar, video sonuna doğru, yani bir saat önceye kadar bir arkadaş geldi. Beni ziyaret etmeye, bana iş olsun, destek olmak için de şey yaptım, neydi ya, halı fırçası alıp gitti. Gelirlerine destek vermek istiyor. Canı sağ olsun. Tam müsait zamanımda geldi. Eğer bir saat önceye kadar gelseydi bura epey yoğundu. Ne diye kendisiyle ilgilendik. Ondan sonra fotoğraf çekmek istedi, kabul ettik. Ben de ona jest olarak videomu aldım. Çarşambanın diğer tarafında, yani deniz tarafında bir köydeymiş kendisi. Video sonunda tabii görebilirsiniz. Böyle ziyaret etmek isteyenler elbette vardır ama benim tek korktuğum bazen o kadar yol gelen arkadaşlar bir de bakmışsın ilgilenemiyorsun, yani öyle bir durumda değilsin veya da tam ilgileneceğim derken, ilgilenmek isterken müşteri, bekleyen müşteri karşı çıkıyor, benim işimi yap gideyim diyor, yani orada arada kalıyorsun işte. O yüzden bir de o sebeple de gelmek isteyen müşterilerin başımın üstüne yeri vardır. Yani böyle yoğun olduğum zamanlarda olabilir. Eğer beklerseler elbette onlar için müsait zaman buluruz ilgilenmek için ama işler genelde yoğun oluyor. Bunu bilmeleri gerekiyor.
Evet, 4 milimetre, 3,5 milimetre ip kullanacağım. Genelde bunları orijinalde bağlarken şu şekilde bağlıyorlar. Düğümük falan atmıyorlar. İşte bu şekilde. Ama ben ne yapıyorum? Burayı böyle ısıtıp eritiyorum. Yapıştırmasını sağlıyorsunuz. Ben ise düğümü kullanıyorum. Yani bir zararı olmuyor. Bu şekilde kullanmanın, bu şekilde yapmanın, bu şekilde yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. İşte bu şekilde yeterli oluyor. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. 4 milimetre ip de kullanabilirsiniz. Yalnız bazı ipler haddinden fazla kalın olursa makarayı yarıyorlar. Buna dikkat edin. Evet, şimdi ip toplama konusuna geçeceğiz birazdan. Şu vidayı da takalım. İp toplarken makarayı iyice sarıp yayın iyi çekmesi için fazla sarmaya gitmeyiniz. Eğer fazla sararsanız yay zarar görecektir. Yayın tırnakları kırılmasına kadar gidebiliyor. Mesela iki tur çevireyim. İpi topladı gördüğünüz gibi. Bir tur geri sarsam bakalım. Geri sarayım bir tur. Bir tur daha toplamadığını görüyorsunuz. Bir tur daha alayım. Ve bu şekilde topladığını görüyorsunuz.
Bundan sonra fazla çevirmek yararlı olmaz. Eğer böyle bir boşluk çıkarıyorsa o zaman bir tur daha çekebilirsiniz. Üzerine üzerine sarmak ise zararlıdır. Evet, böylece tamamlamış olduk. Şimdi çalıştırıp deneyelim. Evet arkadaşlar, ve Husqvarna 61 motor testerenin ip takımını tamamladık. Ziyaret eden arkadaşımı şimdi görebilirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, bir de arkadaşımız Ercan mıydı? Ercan.
Erkan Özçelik.
Çarşamba'nın deniz tarafına olan köylerinden birinden gelmiş görmeye.
Gitti.
Ufak tefek muhabbetler ettik. Bir de içecek falan getirmiş sağ olsun kendisine. Aracındaki fren balatalarına baktırdı. Antifrizine baktırdı. Yani iş olsun diye destek olmak için diyor.
Evet, ziyaret.
Zaten desteğini de verdi. Her neyse kendisine ziyaretinden dolayı teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Uzaktan gelmiş.
Uzaktan gel.
Başka neydi, ne diyecektim unuttum ya.
Olsun. Herkese selam.
<laughs> Eyvallah. Her neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.